Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Şeriat'tan Mektubat Mecmuası sayfa 216 19. Mektup Âyetü'l-Kübra Risalesinin Risalet-i Ahmediyeden bahseden 16. mertebesi Makam münasebetiyle buraya ilhak edilmiştir, eklenmiştir. Sonra o dünya seyyahı kendi aklına dedi ki, madem bu kainatın mevcudatıyla malikimi ve halikimi arıyorum. Elbette ve her şeyden evvel bu mevcudatın en meşhur ve adasının düşmanının tasdikiyle dahi en mükemmel ve en büyük kumandanı ve en namdar hakimi ve sözce en yüksek ve akılca en parlak ve 14 asır faziletiyle ve Kur'an'ı ile ışıklandıran Muhammed Aleyhisselam'ı ziyaret etmek ve aradığım ondan sormak için asr-ı saadete gitmeliyiz diyerek aklıyla beraber o asra girdi. Gördü ki o asır hakikaten o zat Aleyhisselam bir saadeti beşeri asrı olmuş. Çünkü en bedevi ve en ümmi bir kavmi getirdiği nur vasıtasıyla kısa bir zamanda dünyaya üstad ve hâkim eylemiş. Hem kendi aklına dedi, biz en evvel bu fevkalade zatın bir derece kıymetini ve sözlerinin hakkaniyetini ve ihbaratının doğruluğunu bilmeliyiz. Sonra Halikimiz ondan sormalıyız diyerek taharriye başladı. Bulduğu hadsiz kat'i delillerden burada yalnız 9 küllilerine birer kısa işaret edilecek. Birincisi bu zatta hatta düşmanlarının tasdikiyle dahi bütün güzel huyların ve hasletlerin bulunması. Ve enşakkal gamer ve ma rameyte id rameyte velâkinnallâhe rama. Ayetlerinin sarahatıyla bir parmağının işaretiyle kamer iki parça olması ve bir avucu ile adasının düşmanının ordusuna attığı az bir toprak ile umum o ordunun gözlerine o toprağın girmesiyle kaçmaları ve susuz kalmış kendi ordusuna beş parmağından akan Kevser gibi suyu kifayet derecesinde içirmesi gibi nas-ı kati ile ve bir kısmı tevatür ile yüzer mucizatın onun elinde zahir olmasıdır, meydana gelmesidir. Bu mucizatın 300'den ziyade bir kısmı 19. Mektup Mucizat Ahmet Aleyhisselam namındaki harika bir kıymetli bir risalede kati delilleriyle beraber beyan edildiğinden onları ona havale ederek dedi ki: Yani bu okuduğumuz mektupta bu kadar ahlak-ı hasene ve kemalatla beraber bu kadar mucizatı bakiresi bulunan bir zat elbette en doğru sözdür. Ahlaksızların işi olan hileye, yalana, yanlışa tenezzül etmesi kabil değil. İkincisi, elinde bu kainat sahibinin bir fermanı bulunduğunu ve o fermanı her asırda 300 milyondan ziyade insanların onu kabul ve tasdik ettikleri ve o ferman olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın 7 vecihle harika olmasıdır. Ve bu Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu ve kainat Halik'inin sözü bulunduğunu, kuvvetli delilleriyle beraber 25. söz mucizesi Kur'an'ı namda ve Risale-i Nur'un bir güneşi olan meşhur bir risalede tafsilen beyan edilmesinden onu ona havale ederek dedi: böyle aynı hak ve hakikat bir fermanın tercümanı ve tebliğ edicisi bir zat Aleyhisselam fermana cinayet ve ferman sahibine hıyanet hükmünde olan yalan olamaz ve bulunmaz. İmkansız yani. Üçüncüsü, o zat aleyhisselatü vesselam öyle bir şeriat, bir İslamiyet, bir ubudiyet, bir dua, bir davet, bir iman ile meydana çıkmış ki onların ne misli var ve ne de olur. Ve onlardan daha mükemmel ne bulunmuş ve de ne de bulunur. Çünkü ümmi okuma yazma bilmeyen bir zatla zuhur eden, meydana gelen o şeriat, 14 asır ve nevi beşerin humsunu beşten birini adilane hakkaniyet üzere müdakkikane hadsiz kanunlarıyla idare etmesi emsal kabul etmez. Hem ümmi bir zatın, okuma yazma bilmeyen bir zatın efal ve akval ve ahvalinden çıkan İslamiyet her asırda 300 milyon insanın rehberi ve merci ve akıllarının muallimi ve mürşidi ve kalplerinin münevviri ve musaffisi ve nefislerinin mürebbisi ve müzekkisi ve ruhlarının medarı inkişafatı ve madeni terakkiyat olması cihetiyle misli olamaz ve olamamış. Hem dininde bulunan bütün ibadatın bütün envaında en ileri olması ve herkesten ziyade takvada bulunması ve Allah'tan korkması ve fevkalade daimi mücahidat ve dağdağlar içinde tam tamına ubudiyetin en ince esrarına kadar müraatı ve hiç kimseyi taklit etmeyerek tam manasıyla mübtediyane fakat mükemmel olarak iptida ve intihayı birleştirerek yapması elbette misli görülmez ve görülmemiş. İptida ve intihayı birleştirerek başlangıç ve son.
Hem binler dua ve münacatlarından yalnız Cevşen-i Kebir ile öyle bir marifeti Rabbaniye ile öyle bir derecede Rabbini tavsif ediyor ki o zamandan beri gelen ehli marifet ve ehli velayet telahuk efkar ile beraber. Telahuk efkar ile beraber, daha önceki gelen bilgiler ile beraber. Ne o mertebeyi marifete ve ne de o dereceyi tavsife yetişememeleri gösteriyor ki duada dahi onun misli yoktur. Risale-i Münacat'ın başında Cevşen-i Kebir'in 99 fırkasından bir fıkranın 99 fıkrasından bir fıkranın kısacık bir mealini beyan edildiği yere bakan adam Cevşen'in dahi misli yoktur diyecek. Hem tebliğ-i risalette ve nas hakka davette o derece metanet ve sebat ve cesaret göstermiş ki büyük devletler, büyük dinler, hatta kavim ve kabilesi ve amcası ona şiddetli adavet düşmanlık ettikleri halde zerre miktar bir eseri tereddüt, bir telaş, bir korkaklık göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyaya meydan okuması ve başa da çıkarması ve İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi ispat eder ki tebliğ ve davette dahi misli olmamış ve olamaz. Hem imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin ve mucizane bir inkişaf ve cihanı ışıklandıran bir ulvi itikad taşımış ki o zamanın hükümranı olan bütün efkârı ve akideleri, fikirleri ve kural ve kaideleri ve hükemanın hikmetleri ve ruhani reislerinin ilimleri ona muarız ve muhalif ve munkir oldukları halde onun ne yakinine, ne itikadına, ne itimadına, ne itminanına hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt, hiçbir zaaf ve hiçbir vesvese vermemesi ve maneviyatta ve meratibi imaniyede, imanı mertebede terakki eden, yükselen başta sahabeler, bütün ehli velayet her vakit onun mertebe imandan feyz almaları ve onun en yüksek derecede bulmaları bilbedahi gösterir ki imanı dahi emsalsizdir. İşte böyle emsalsız bir şeriat ve misilsiz bir İslamiyet ve harika bir ubudiyet ve fevkalade bir dua ve cihan pesendane bir davet ve mucizane bir iman sahibinde elbette hiçbir cihetle yalan olamaz ve aldatmaz diye anladı ve aklı dahi tasdik etti. Evet, biz dahi tasdik ediyoruz. Dördüncüsü, Enbiyaların aleyhisselam icmaı nasıl ki vücut ve vahdaniyet ilahiye gayet kuvvetli bir delildir. Öyle de bu zatın aleyhisselamın doğruluğuna ve risaletine gayet sağlam bir şehadettir. Çünkü Enbiya aleyhisselamın doğruluklarına ve peygamber olmalarına medar olan ne kadar kutsi sıfatlar, mucizeler ve vazifeler varsa o zatta en ileride olduğu tarihçe musaddaktır.
Demek ki onlar nasıl ki lisan-ı kal ile Tevrat, İncil ve Zebur ve suhuflarında bu zatın aleyhissalatü vesselam geleceğini haber verip insanlara beşaret vermişler. Ki Kütüb-ü Mukaddese'nin, kutsal kitapların o beşaretli işaretından 20'den fazla pek zahir bir kısmı 19. mektupta güzelce beyan ve ispat edilmiş. Yani diğer kitaplarda Peygamber Efendimizin geleceğini haber vermeleri demek ki Peygamber Efendimizin ve Kur'an-ı Kerim'in hak olacağını, diğerlerin batıl olacağını da izhar etmiş oluyorlar bu sayede, bu vasıtayla. 19. mektupta güzelce beyan ve ispat edilmiş. Öyle de lisan halleriyle yani nübüvvetleriyle ve mucizeleriyle kendi mesleklerinde ve vazifelerinde en ileri, en mükemmel olan bu zatı tasdik edip davasını imza ediyorlar. Ne lisan-ı kal ve icma ile vahdaniyete delalet ettikleri gibi lisan-ı hal ve ittifakla bu zatın sadıkiyetine şehadet ediyorlar diye anladı. Beşincisi, bu zatın aleyhissalatü vesselam düsturlarıyla ve terbiyeti ve tebaiyetiyle ve arkasında gitmeleriyle hakka, hakikata, kemalata, keramata, keşfiyata, müşahedata yetişen binler evliya vahdaniyete delalet ettikleri gibi üstadlar olan bu zatın sadıkiyetine ve risaletine icma ve ittifak ile şehadet ediyorlar ve alemi gaybtan verdiği haberlerin bir kısmını nuru velayetle müşahede etmeleri ve umumunun nuru imanla ilmel yakın veya aynel yakın veya hakkel yakın suretine itikat ve tasdik etmeleri. Üstadlar olan bu zatın aleyhisselam dereceyi hakkaniyet ve sadıkiyetini güneş gibi gösterdiğini gördü. Evet. İlmel yakın, aynel yakın ve hakkan yakın mertebeleri derece derece. İman mertebeleri. Altıncısı, bu zatın ümmiliğiyle beraber getirdiği hakiki kutsiye ve ihtira, ettiği ulumu aliye ve keşfettiği marifet-i ilahiyenin dersiyle ve talimiyle mertebe-i ilmiyede en yüksek makama ve yetişen milyonlar asfiya-i müdakkikin ve sıddıkîn muhakkikin ve dahi hükemâ-i müminin bu zatın üstü esas davası olan vahdaniyeti kuvvetli bürhanlarıyla bir ittifak ispat ve tasdik ettikleri gibi bu muallim ekberin, büyük muallimin, öğretmenin ve bu üstad-ı azamın hakkaniyetine ve sözlerine hakikat olduğunu, sözlerin hakikat olduğuna ittifakla şehadetleri gündüz gibi bir hüccet-i risaleti ve sadıkiyetidir. Mesela Risale-i Nur 100 parçasıyla 130 şimdi sadakatının bir tek bürhanıdır. Yedincisi, Al ve ashab namında nevi beşerin, insanlığın enbiyadan aleyhisselam sonra feraset ve dirayet ve kemalatı en meşhur, en muhterem, en namdar, en dindar, en keskin nazarlı taife-i azimesi, kemal-i merak ile ve gayet dikkat ve nihayet ciddiyetle bu zatın bütün gizli ve aşikar hallerini ve fikirlerini ve vaziyetlerini taharri ve teftiş ve tetkik etmeleri neticesinde bu zatın dünyada en sadık ve en yüksek ve en haklı ve hakikatli olduğuna ittifakla, icma ile sarsılmaz tasdikleri ve kuvvetli imanları, güneşin ziyasına, ışığına delalet eden gündüz gibi bir delildir diye anladı. Sekizincisi. Bu kainat nasıl ki kendini icat ve idare ve tertip eden ve tasvir ve takdir ve tedbir ile bir saray gibi, bir kitap gibi, bir sergi gibi, bir temaşagah gibi tasarruf eden sanine ve katibine ve nakkaşına delalet eder. Öyle de kainatın hilkatındaki makasıd-ı ilahiyi bilecek ve bildirecek ve tahavvülatındaki Rabbani hikmetleri, halden hale geçmelerindeki Rabbani hikmetleri talim edecek ve vazifedarane harekatındaki neticeleri ders verecek ve mahiyetteki kıymetini ve içindeki mevcudatın kemalatını ilan edecek ve o kitab-ı kebirin manalarını ifade edecek bir yüksek dellal, bir doğru keşşaf, bir muhakkik üstad ve bir sadık muallim istediği ve iktiza ettiği ve herhalde mutlaka bulunmasına delalet ettiği cihetle elbette bu vazifeleri herkesten ziyade yapan bu zatın hakkaniyetine ve bu kainat halikinin en yüksek ve sadık bir memur olduğuna şehadet ettiğini bildi. Dokuzuncusu. Madem bu sanatlı ve hikmetli masnuatı ile kendi hünerlerini ve sanatkarlığının kemalatını teşhir etmek ve bu süslü ve zinetli nihayetsiz mahlukatıyla kendini tanıttırmak ve sevdirmek ve bu lezzetli ve kıymetli hesapsız nimetleriyle kendine teşekkür ve hamd ettirmek ve bu şefkatli ve himayetli umumi terbiye ve iaşe ile hatta ağızların en ince zevklerini ve iştihaların her nevini tatmin edecek bir surette izhar edilen Rabbani itamlar ve ziyafetlerde kendi rububiyetine karşı minnettarane, müteşekkirane ve perestişkârane ibadet ettirmek ve mevsimlerin tebdili ve gece ve gündüzün tahvili ve ihtilafı gibi azametli ve haşmetli tasarrufat ve icraat ve dehşetli ve hikmetli faaliyet ve hallakiyet ile kendi uluhiyetini izhar ederek, açıklayarak o uluhiyete karşı iman ve teslim ve inkiyad ve itaat ettirmek ve her vakit iyiliği ve iyileri himaye ve fenalı ve fenaları izale ve semavi tokatlarla zalimleri ve yalancıları imha etmek cihetiyle hakkaniyet ve adaletini göstermek isteyen perde arkasında birisi var.
Elbette ve herhalde mutlaka o gaybi zatın yanında en sevgili mahluku ve en doğru abdi onun mezkur maksatlarına tam hizmet ederek hilkat-ı kainatın tılsımını ve muammasını hal ve keşfeden ve daima o Halik'inin namına hareket eden ve ondan istimdad eden ve muvaffakiyet isteyen ve onun tarafından imdada ve tevfike mazhar olan Muhammed-i Kureyş Aleyhisselam denilen bu zat olacak. Hem aklına dedi: Madem bu mezkur dokuz hakikatlar bu zatın sıdkına şehadet ederler, elbette bu Beni Adem'in medar-ı şerifi ve bu alemin medar-ı iftiharıdır ve ona fahr-ı alem ve şerefi Beni Adem denmesi pek layıktır. Ve onun elinde bulunan ferman-ı Rahman olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın, Kur'an-ı Kerim'in haşmeti, saltanatı, maneviyetinin nısf arzı, arzın yarısı, istilası ve şahsi kemalatı ve yüksek hasletleri gösteriyor ki bu alemde en mühim zat budur. Halikimiz hakkında en mühim söz onundur. İşte gel bak. Bu harika zatın Aleyhisselam'ın yüzer zahir ve bahir kati mucizelerinin kuvvetine ve dinindeki binler âli ve esaslı hakikatlarına istinaden bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi vacib-ül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delalet ve şehadet ve o vacib-ül vücudu ispat ve ilan ve ilam etmektir. Demek bu kainatın bir manevi güneşi ve Halikimizin en parlak bürhanı bu Habibullah denilen zattır ki aleyhisselam onun şehadetini teyit ve tasdik imzadan aldanmaz ve aldatmaz üç büyük icma var. Birincisi, eğer perdeyi gayb açılsa yakinim ziyadeleşmeyecek diyen İmam Ali radıyallahu anh ve yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azameti heykelini temaşa eden, yani yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azameti heykelini, İsrafil Aleyhisselam'ın ne kadar yüksek yaratıldığını, azamet heykelini temaşa eden Gavs-ı Azam Kuddüs-ü Sırruhu gibi keskin nazar ve gayb bin gözleri bulunan binler aktap kutuplar ve Evliya-i Azime-i Cami ve Ali Muhammed Aleyhisselam namıyla şöhret şiarı alem olan Cemaat-i Nurani'nin icma ile tasdikleridir. İkincisi, bedevi bir kavme ümmi bir muhitte, hayat-ı içtimaiyeden ve efkâr-ı siyasiyeden, siyasi fikirlerden hali, habersiz yani, <coughs> uzak ve kitapsız ve fetret asrının karanlıklarında bulunan ve pek az bir zamanda en medeni ve malumatlı ve hayat-ı içtimaiyede ve siyasete en ileri olan milletlere ve hükümetlere üstad ve rehber ve diplomat ve hâkim adil olarak şarktan garba, doğudan batıya kadar cihan pesendane idare eden ve sahabe namıyla dünya namdar olan cemaat-i meşhurenin ittifak ile can ve mallarını, peder ve aşiretlerini feda ettiren bir kuvvetli iman ile tasdikleridir. Evet. Peder ve aşiretlerini niçin feda ediyorlar? Çünkü onlar iman etmedikleri için. İman etseler de onlar da beraber olurlardı zaten. Üçüncüsü, her asırda binlerle efradı bulunan ve her fende dahiyane ileri giden ve muhtelif mesleklerde çalışan ve ümmetine yetişen hadsiz, muhakkik, tahkik edici ve mütebahhir ulemanın cemaat-i uzmasının tevafuk ile ve ilmel yakın derecesinde tasdikleridir. Demek bu zatın vahdaniyeti şehadeti şahsi ve cüz'i değil, belki umumi, külli ve sarsılmaz ve bütün şeytanlar toplansa karşısına hiçbir cihette çıkamaz bir şehadettir diye hükmetti. İşte asr-ı saadette aklıyla beraber seyahat eden dünya misafiri ve hayat yolcusunun o medrese-i Nuriye'den aldığı derste kısa bir şerit olarak birinci makamın 16. mertebesinde böyle. La ilahe illallahul vacibül vücudul vahidul ehadul lezî delle alâ vücubi vücudihi fî vahdetihi fahrul âlemi. Ve şerafu nev'i beni Adem'e bi azameti saldanati Kur'anihi ve hişmeti vus'ati dinihi ve kethrati kemalatihi ve ulviyeti ahlâgihi hatta bi tasdigi a'daihi. Ve keza şehide ve berhane bi kuvveti miatil mu'cizatil zahiriyatil bahiratil musaddigati ve bi kuvveti alâfi hagaigi dini saadiyatil kadiyati bi icmai alihi zevil ennevari ve bi ittifaki ashabihi zevil ebsari ve bi tevafugi muhakkiki ümmetihi zevil berahini vel besairin nevvarah denilmiştir. El-Bâgî huvel-Bâgî Said Nursi, Allah ebeden razı olsun. Sayfa 222'de 22. mektupta kaldık. Başka bir zaman devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.